Cumhuriyetimizin doksanıncı yıl dönümünü kutluyoruz. Hepimize kutlu olsun, hayırlı ve uğurlu olsun. Tabii ki bu kutlamayı başta Atatürk'ümüz olmak üzere tüm atalarımız, şehit olan atalarımız ve kurucularımız ve daha sonrasında da şehit olan, bu ülke için şehit olan yavrularımız, kardeşlerimiz, büyüklerimize sonsuz şükranlarımızla hep beraber burada kutluyoruz. Ee, ve aileleriyle beraberim şu anda. Ee, şehitlerimizin aileleriyle beraberim. Apayrı bir duygu ve tüm ailelerimize, şehitlerimizin ailelerine sabırlar diliyorum. Ama bilsinler ki bu vatan için her şey yapılırdı ve onlar da bu vatan için, hak için, halk için, vatan için, bayrak için, her türlü değerimiz, dinimiz için şehit oldular. Allah gani gani rahmet eylesin. Onlara her zaman sonsuz şükranlarımız var. Nur içinde yatsınlar.
Evet, bugün gururluyuz ve çok sevinçliyiz. doksanıncı yılımızı Cumhuriyetimizin kutlamanın büyük sevinci içerisindeyiz. Cumhuriyetimiz e, büyük atamızın ve milli mücadele arkadaşlarının bize, şehitlerimizin, gazilerimizin en büyük emaneti, en büyük mirası ve ülkemizin, milletimizin en büyük zenginliği. Bu zenginliği büyütmek ve güçlendirmek yetmiş altı milyon e, bu ülke yurttaşının en büyük e, heyecanı. Bugün de bu heyecanı, coşkuyu İstanbul'da ve ülkemizin her yerinde e, yoğun bir şekilde hissettik. İstanbul'umuzda da birbirinden güzel törenlerde İstanbullularla e, bu sevinci paylaştık. Ve doksanıncı yılın heyecanını e, gerçekten e, gönlümüzde çok derin bir şekilde hissettik. Bu nedenle e, tabii Cumhuriyetimizin banisi, devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü e, ve ebediyete intikal etmiş olan milli mücadele arkadaşlarını, şehitlerimizi rahmetle, minnetle bir kez daha anmak istiyoruz. Onlara olan borcumuzu e, iyi yerine getirebilmek için de heyecanımızı artırarak bu milletin e, emrinde e, bir şeref olarak e, yoğun bir mesai içerisindeyiz. Gazilerimize de minnet ve şükranlarımızı ifade ediyorum. Nice e, yıllara bu heyecanımızı e, paylaşarak, birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi arttırarak E, ulaşmayı yürekten temenni ediyorum. Tabii İstanbul'da bugün sadece Cumhuriyet Bayramımızın coşkusunu değil, aynı zamanda Marmaray gibi çok önemli bir projenin de milletimizle buluşması, iki kıtada kucaklaşması noktasında gerçekleştirdik. O da ayrı bir sevinç oldu bizler için. Bu sevinci de paylaşıyoruz. Bu güzel hizmet vesilesiyle de devletimize, hükümetimize, emeği geçen herkese yürekten şükranlarımızı bir kez daha paylaşıyoruz İstanbul olarak, ülke olarak.
Oldu bugün ne yapalım? Evet, nasılsınız, iyi misiniz? Allah kolaylık versin. Hanımefendi ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Maşallah, iyi misiniz? İyisin babam, ne yapıyorsun? Can ne yapıyorsun? Ne güzel. Merhaba, nasılsınız, iyi misin? Canın sağ olsun. Şu şehit Ali'nin yanına ben geliyorum şimdi, sen dur orada. Dur, ne yapıyorsunuz?
İyi hamdolsun Sayın Bakanım.
İşler nasıl?
Hamdolsun çalışıyoruz.
Değil mi oğlum? Tekrarlayacaksın ya. Atışı, atışı tekrar, atışı tekrarlayacaksın ha.
Orta ticaret merkezi dört bin beş tane iş yerinde oldu bir merkez. Eyvallah. İçeride otuz sekiz bin tane oldu.
Evet, Cumhuriyetimizin doksanıncı kuruluş yıl dönümünde bu kez uzun süre valiliğini yaptım. İstanbul'da değerli valimizin konuğu olarak bu resepsiyona katıldım.
Çünkü şehit analarının duasını çok aldı. Yükseldikçe yükselecek.
Ankara'daki resepsiyona bu kez katılmadım. Tabii büyük bir mutluluk duyuyoruz. İstanbul'da iki bin dörtte temelini attığımız, benim valim döneminde temeli atılan Marmaray projesi muhteşem bir proje. İstanbul için, Türk, e, Türkiye için, ülke için, bölge için çok önemli bir proje. Böylesine bir büyük projeyle taçlandırılmış oldu. Onun da mutluluğunu ve sevincini yaşıyorum. O sevinci İstanbullularla yaşamaya geldim. Sağlıklı, huzurlu, nice güzel yıllara huzur içinde erişmemizi diliyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Nasıl buldunuz Marmara'yı Sayın Bakanım?
Marmaray muhteşem. Marmaray'ın zaten proje aşamasından da biliyorum.
Bütün aşamalarını iki bin on yılına kadar izlemiştik. Zaten o kültür eserlerinden dolayı bir gecikme oldu ama gecikmeye değdi. Türkiye'nin kültüre, tarihe, kültür mirasına verdiği önemi göstermesi bakımından da herhalde Dünya Büyük Kültür Ödülü'ne bence burada uluslararası en büyük ödüllere layık olan ülke Türkiye'dir. İnşallah bunu da karşılığını alacak.
Teşekkür ederim.